يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sabi'u min suretil Ahkaf. Bugün Nesefî tefsirinin Ahkaf suresinin on yedinci dersini ve on yedinci ayetinden itibaren okuyoruz. Vellezî kâle livalideyhi. Direktmen tefsire gelen o kimseler ki anne babasına diyorlar. Ne diyorlar? Uffin lekuma. Yahut da madi madi üzerine bırakalım. Vellezî o kimse ki kâle li valideyhi, anne babasına uffin lekuma demiş. Şimdi vellezî mevsuledir, mubtedadır. Kâle li valideyhi cümlesi sıla olur. O da diyor mubtedeun vellezî mubteda olur. Haberuhu ulaikellezîne hakka aleyhimul kavlu. Ta ikinci ayetin on sekizinci ayetin başında mı geliyor?
Evet.
Heh. Bu mubteda, yani on yedinci ayetin başındaki vellezî mubteda olur. on sekizinci ayetin başındaki ulaike ne olur? Haber olur. Vel muradu billezî kâle, yani vellezî kâleden murad el cinsul kailu zalikel kavle. Bu kavlun kaili olan cins muradır. Yani vellezî mufrede müzekker murad değil. Vellezî o kimselerin cinsi ki kâle li validi, böyle diyenlerin cinsi muradır. Ve lidâlike ellezi kâleden cins murad olunca, bu kavlun kaili olan cins murad olunca vaka'al haberu mecmu'an. Haber ne olarak gelmiş? Haber mecmu olarak gelmiş. Haber cem olarak gelmiş. Ulaike cem değil midir? Gerçi ulaike de mubteda olur. Ellezine hakka aleyhimul kavlu ulaikenin haberi olur. Bu cümle velleziye haber olur. Dolayısıyla ulaike elleziye racidir, ona haberdir. Demek ki velleziden mufrede müzekker değil. Ne alıyoruz? Cins alıyoruz.
Bildiniz değil mi? Vakile nezelet fi Abdirrahman bin Ebi Bekir radıyallahu anhu.
Aklına söyle bu.
Ha, ve anil Hasan radıyallahu anhu, Hasanül Basri'den rivayet edilmiş. Ne demiş? Demiş huve fil kafiril aqi li valideyhi. Anne babasına ak, asi olan kafir hakkındadır. Bu ayet Müslüman biri veya birileri hakkında değil. Anne babasına karşı ak olan, asi olan kafirden ibarettir. El mukezzibi bil ba'si. Ba'si yalanlayan, ba'si kıyameti dirilmeyi inkar eden anne babasına karşı ak olan kafir hakkındadır. Vakile nezelet fi Abdirrahman bin Ebi Bekir radıyallahu anhu. Bir kile demiş, hayır bu Müslüman sahabelerden biri olan Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'unun oğlu Abdurrahman hakkında nazıl olmuş. Böyle diyen kile görüşler de var. Ama kable İslamihi, İslamiyet'ten önce, Müslüman olmadan önce onun hakkında ne olmuş? Nazıl olmuş. Bedir Savaşı'nda babasıyla karşı karşıya savaşmış. Hatta Müslüman olduktan sonra babasına demiş, demiş meydan muharebesinde birkaç sefer benim hedefime düştün, seni öldürebilirdim. Babam olduğun için seni öldürmedim. O demiş, vallahi ya Abdurrahman, sen benim hedefime düşseydin ben seni öldürürdüm. Seni af etmezdim. Ve kîle nezelet fi Abdurrahman ibn Ebi Bekir radıyallahu anhu kable İslamihi. Ve yeşhedü li butlanihi. Bu kavlun, bu kîlenin butlanına şehadet eder ne? Kitab-ı Muaviye ila Mervan. Hazreti Muaviye Şam'da goya halife iken Mervan Abdülmelik'in babası Mervan bin Hakem Medine'de vali idi. Hazreti Muaviye Mervan'a mektup göndermiş. Ne diye? لِيَأْمُرَ النَّاسَ بِالْبَيْعَةِ لِيَزِيدِ. Diyor insanlara emir et, oğlum Yezid'e beyat etsinler. Yani veliyül ahd olarak. Benden son, sonra onu halife olarak kabul etsinler. Fekale Abdurrahman bin Ebi Bekir dedi: لَقَدْ ci'tum biha Hirakliyeten. Bununla siz Hirakli'yi ihya ediyorsun. Rum padişahlarına Hirakl deniliyordu. Bu sizin yaptığınız Hirakliyedir. Yani babadan çocuğa riyasetin aktarılması bu Hirakl, yani Rum padişahlarının adetidir. İslami bir nedir? Bir adet değildir. Hirakl dabtı öyledir. Meşhur. Ha meksur, ra meftuh, kaf nedir? Kaf sakin. Yani Dimeşkun, Hiraklun veznindedir. Bir de Hire, hi, Hirekil bak. Hirekil. Bu da ikinci bir nedir? Dabıttır. Hiraklun, Hirekil. İki şekil okunur ama meşhur kafın kesresiyle değil, neyledir? Sükunuyladır. Sizin getirdiğiniz Hirakli bir haslettir. Etubayi'une li ebnaikum. Siz evladlarınıza beyat mı edeceksin? Fekale Mervan, Hazreti Mervan Abdurrahman'a dedi ki, Ya eyyühen nasu, ey insanlar, hazellezi kâlallahu teala fihi, bu öyle bir kimse ki Allahu Zülcelal onun hakkında demiş, vellezî kâle livalideyhi uffin lekuma. Anne babasına uffin lekuma diyen kişidir. Yani bu ayet bunun hakkında ne olmuş? Nazil olmuş.
Fesemi'at Ayşe radıyallahu anha. Hazreti Ayşe bu sözü işitti. Fegadibet kızdı. Ve kâlet dedi ki, vallahi ma huve bihi. Vallahi Abdurrahman ayetin kendisi hakkında nazil olan kişi değildir. Yani bu ayet Abdurrahman hakkında nazil olmamış. Velev şi'tu velev şi'te en usemmiyehu lesemmeytuhu. Eğer sen isimlendirmemi istersen isimlendirebilirim. Yani kimin hakkında nazil olmuşu dilerseniz ben onu ismiyle de söyleyebilirim. Ama velakinnallâhe Teala la'ane ebâke, Allahu Zülcelal senin babana lanet etmiş. Ve ente fi sulbihi, sen de o zaman onun sulbünde idin. Yani fe ente sen fadadun min lanetillahi ey kıt'atun. Sen Allah'ın lanetinin bir parçasısın. Babana Allah'ın Resulü lanet etmiş ve sen de onun sırtında bir parça idin. وَلَوْ شِئْتَ اَنْ اُسَمِّيَهُ لَسَمَّيْتُهُ. Yani bu ayet başka biri hakkında nazil olmuş. Dilerseniz onu zikir edebilirim, söyle, ismiyle söyleyebilirim. وَلَكِنَّ اللّٰهَ تَعَالَى لَعَنَ أَبَاكَ وَاَنْتَ فِي صُلْبِهِ فَاَنْتَ فَدَدٌ min lanetillahi ey kıt'atun. Oldu. Demek ki bu ayet kimin hakkında ne olmamış? Abdurrahman hakkında nazil olmamış. Ya bunu diyen kim olursa, Müslüman, kafir veyahut da kıyamete inkar eden kafir için ne olmuş? Nazil olmuş. Ama Abdurrahman için nazil olmuş denilen kavl zayıftır. Uffin lekuma. Uffin fanın kesresiyle tenviniyledir. Medeniyun ve hafsun. Medeni Hafs uffin okumuş. Yani Nafi' Medeni Hafs ne okumuşlar? Uffin okumuşlar.
Uffe, fa'nın fethesiyle tenvinsiz Mekkiyün. İbn-i Kesir Mekki ve Şamiyün Ebu Amir Şami ne okumuşlar? Onlar uffe okumuşlar. Uffi bi kesril fa'i bila tenvinin, bunu okumuş. Kim okumuş? Gayruhum. Bu söylediklerimizin gayrisi de böyle okumuşlar. Uf ne demek? Ve huve savtun. Bir sestir. İza savvete bihil insanu. Her hangi bir insan bununla seslenirse, ses çıkarırsa, ulime ennehu mutadaccirun. Bu adam mutadaccir, yani huzursuz olduğunu bildiriyor. Yani kişinin huzursuzluğunu bildiren bir sestir. Kema iza kâle hassi ulime ennehu mutevecci'un. Hani nasıl biri hassi derse bu adam muteveccidir, elemlidir, bir tarafı sancı yapıyor, ağrı yapıyor işareti ise uffin diyen kişi de bu adam huzursuz, aciz olduğuna işaret ediyor. Uffin lekuma ve lamu lekuma'daki lam lil beyani. Uffiyi ne ediyor? Beyan ediyor. Bu uf kime? Lekuma. Tabi lam da beyanla beraber ihtisası da ifade ediyor. Ey haza te'fifu, bu te'fif lekuma haseten, sade sizin içindir. Ve li eclikuma, ecliniz içindir. Dune gayrihima, gayriniz için değil. Bu ha, hazı tefifu lekuma haseten ve li eclikuma dune gayrikuma, bu lamdan anlaşılan bir manadır. Ete'idanini en uhrece. Hani dedik ya bunu esah o ki bunu söyleyen kafir, kıyameti inkar edendir. Çünkü ayetin devamında da bu anlaşılıyor. Ta'idu, ta'idani, ta'idune. Ete'idanini. Siz bana vaat ediyor musunuz en uhrece, en ub'ase? Yani ben ve uhrece minel ardi.
Yani siz bana vaat ediyorsun, bana böyle bir vaaden bulunuyorsunuz ki ben dirilirim, kabirden, arden çıkarıl- çıkarılırım tekrar. Yani bana böyle bir vaat veriyorsun. Bu olacak bir iş değil. Öldükten sonra dirilirim, arden çıkarılırım. Böyle bir şeyi mi bana vaat ediyorsun? İstifham nedir? İnkaridir. Böyle bir şey olamaz. Buradaki uhreceden murat arden, kabirden çıkarılmak demektir. وَقَدْ خَلَتِ الْقُرُونُ مِنْ قَبْلِ. Hal hal benden önce bir sürü karnlar gelmişler, gitmişler. وَلَمْ يُبْعَسْ مِنْهُمْ أَحَدٌ. Onlardan hiçbiri geri gelmedi, dirilmedi. Ben mi dirileceğim? Bu kadar kurunlar gelip geçtiler, öldüler. Hiçbiri bunlardan geri gelmedi. Ben mi geri geleceğim? وَهُمَا ebevahu. Onun iki ana babası yesteğisanillâhe. Allah'tan gıyası talep ediyorlar. Ne diye gıyası talep ediyorlar? Ne diyorlar? Yakulani el gıyasu billahi minke ve min kavlike. Senden, senin şerrinden, senin kavlunun zararından gıyas Allah'tandır. Yani biz Allah'tan yardımı talep ediyoruz. Sana ve kavluna karşı gıyası Allah'tan talep ediyoruz. Hani biri ağır bir şey söylüyor, Subhanallah insan der. Yani bir kişinin kavlundan insan tacip ederse bazen bir şeyler söyler. An diyor ve huve isti'zamun li kavlihi. Bu yestagizsanillâhe el gıyasu billahi minke ve min kavlike demeleri o kişinin, yani anne babanın çocuğuna bunu demeleri onun kavlunu büyük ad ederek büyük bir kavul, çirkin bir kavul söylediğini kabul ederek bunu söylüyorlar. Ve yekulani lehu, oğluna diyorlar, böyle karşılık veren oğluna, veyleke duaun aleyhi bis-suburi. Duaun aleyhi bis-suburi. Suburla, helakla nedir? Bir duadır. Duaun aleyhi bis-subur. Subur demek helak demek. Veil olsun, azap olsun.
Veylun yani veyleke yani senin veylin olsun. Yani ne demek? Senin helakın olsun. Senin helakın meydana gelsin. E peki gaye o ana babanın veyleke demeleri onun helak olması, yok olması mı talep ediyorlar? Bunu mu istiyorlar? Hayır gaye. Ya sen niye öyle yapıyorsun? Öylesin. Yani gaye böyle yapma. Vel muradu bihi el hassu ve ta'ridu ve tahridu. Bu kavldan veylekeden murad teşvik. El hassu ve ta'rid tahridu atfu tefsir. Gayet teşvik etmek oğlunu alel imani. Murad oğlunu imana ne etmek? Teşvik etmek. La hakikatul helaki. Yoksa helakın hakikati murad değildir. Yani hakiki ona ölüm talep etmek değil. Amin. İman getir billahi ve bilbasi. Allah'a ve Allah'ın ölenlerin diriltmesine iman getir. Amin e emin. Ekrim gibidir. Amene yu'minu babındadır. İman getir. İnne va'dallahi bil ba'si hakkun sıdkun. Allah'ın ba'se olan vaadi nedir? Haktır. Buradaki hak mana sıdkun, doğrudur. Yani Allahu Zülcelal ba'sla, kıyametle ilgili olan vaadi doğrudur, şeksizdir, şüphesizdir. Feyekulu lehuma. O onlara ne diyor? Onlar inne vaad veyleke amin inne vaadallahi hakkun. O ne diyor? Feyekulu lehuma ma hazel kavlu. Bu kavl değildir. Yani KURAN değildir. İlla esatirul evveli. Evvel geçmişlerin satırlarıdır. Geçmişlerin ne? Esatir usturun cem'idir. Usturetun veyahut da cem'idir. Usturetun da satırın cem'idir. Esatir cem'ul cem'idir. Bu geçmişlerin satırlarıdır. Yani geçmişlerin uydurdukları şeylerdir. Ölürüz bu KURAN. Veyahut da bu söz diriliriz Mahşere geliriz, tekrar yaşarız. Bu geçmişlerin neyidir? Kavludur. Yani mahaza kavlu, bu kavul. Kavuldan murat Kur'an'da alabiliriz. Kavuldan da murat bu sizin söylediğiniz kavul. Bildiniz değil mi? on yedinci ayet bu şekil bitti. Bir bakalım esatir neyin cem'idir? Esatir hikaye, yani hurafa şeyler. Tam demiyor, odur odur. Yani esatir usturetunun cem'idir. Lügate de bakabilirsin. Usturetun da satrun cem'idir. Satır yazı satırı. Manası nedir? Bu geçmişlerin hurafaları uydurduklarıdır bu kavul. Ulaikellezine hakka aleyhimul kavlu. Hani bazen ulaike nesbul ayn bu'di iyilik yönüyle ifade ediyor. Yani derecelerin büyük kıymeti olduğunu ortaya koyuyor. Bazen de tam tersini ifade ediyor. Bu tersini ifade ediyor. Ulaike bunlar ellezine hakka aleyhimul kavlu, onların üzerine kavl ne olmuş? Hak olmuş. Tam yerini bulmuş. Kavl nedir? Eyle emle enne cehenneme. Araf suresinin on sekizinci ayeti. Bak bizim buradaki ayet de on sekiz. Bu kavl da on sekizinci ayette geçmiş. Ahkaf suresinin on sekizindeki kavulden murat Araf suresinin on sekizinci ayetindeki le emleenne cehenneme murattır. Allahu Zülcelal bu kavlu hak olmuş fi ummemin, fi cümleti ummemin, ümmetlerin cümlesi hakkında. O ümmetler ki kad halet kad madat min kablin, bunlardan önce geçmişler. O da minel cinni vel insi.
Yani innehum kendileri hakkında bu kavul söylenilen kişiler ha şimdi ha geçmiş ümmetlerin arasında innehum kanu hasirin. Bakın innehum zaten inne tekidi ifade ediyor. Kanu istimrari ayrıyeten tekidi ifade ediyor. Kad halet min kablihim minel cinni vel insi innehum kanu hasirin. Onlar muhakkak hasirdirler. Sürekli husranda olanlardırlar. Şimdi bakın, ulaikellezine hakka aleyhimul kavlu. Bu kimseler ki bu kavl onlar üzerine hak olmuş, layık olmuş. Ama onların üzerine bu kavl hak olmuş fi ummemin kad halet min kablihim. Bunlardan önceki geçmiş ümmetlerin arasında bu kavl bunlara da hak olmuş. Yani geçmiş ümmetlerin üzerine, geçmiş ümmetlerin bir kısmı üzerine bu kavul hak yerini bulduğu gibi bunların üzerine de bu kavul hak ve yerini bulmuş. Ulaikellezine hakka aleyhimul kavlu. Kavul hak olmuş fi ummemin, fi cümleti ummemin. Ummemlerin cümlesi içinde. O ummemler ki kad halet, kad medat. Min kablihim bunlardan önce. Onlar da minel cinni vel insi. İnnehum kanu hasirin. Anlıyorsunuz değil mi? Tamam. on sekizinci ayette bitti. on dokuzuncu ayetin başında duralım. Yarına bir bakın. Kolay ise yirmi ikiye kadar bakın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.